Arada geçmemek lazım, çok önemli. Şimdi haber dizimizdeki bu bölümü sunacağız. Konu kaçak arılar. Her yıl Türkiye'ye 50 bin kaçak arı getiriliyor. Bilinçsizce yapılan bir işlem bu. Bu bütün amaçları aslında bal verimini artırmak. Fakat yerli ırkları zedeliyor bu dışarıdan kaçak getirilen arılar. Ayrıca da çok bal versin diye getiriliyor ama pek bir işe yaramıyor.
Toplu bir koloni çöküşü, yani arı çöküşü, kovan çöküşüyle karşılaşmaya başlıyoruz.
Tehlike büyük. Türkiye'ye kaçak yollarla getirilen arılar yüzünden yerli ırk yok olmak üzere. Yurt dışından Türkiye'ye kaçak yollarla getirilen kraliçe arıların daha çok verim artışı yapacağı bahane ediliyor. Ancak bırakın verim artışını, gelen yabancı ırk hem bu coğrafyaya uyum sağlayamıyor hem de mevcuttaki yerli ırkı öldürüyor.
İşte Alman anası, Kafkas anası, karniyol diyor, şöyle bal aldım diyor. Aslında balın alınmasının sebebi kraliçenin yeni olmasından kaynaklanıyor. Ama insanlar dışarıdan ana götürüyorlar, yanlış yapıyorlar. Çünkü iklime, bölgeye uyum sağlayamıyor o getirilen ana. Onu da zarar çekiyor. Zaten bir sene sonra kayboluyor.
Florayı tanımıyor, kış şartlarını bilmiyor ve hastalıklara karşı da dirençli olmadığı için hastalık da bulaştırmaya başlıyor. Dışarıdan gelen ana arı ırkları bizim kendi yerli ırkımızı bozuyor.
Türkiye hiçbir ülkede olmayan arı genetik çeşitliliğine sahip. Dünyada da önemli bir sıralamada.
Hindistan bal mumu üretiminde daha çok yoğunlaşmıştır. Orada bal tüketimi olmadığı için bal üretiminde Çin'den sonra Türkiye ikinci sıradadır dünyada.
2021 yılında da toplam koloni sayısı 8,7 milyona ulaştı. Ancak bal üretimi bir önceki yıla oranla 7,4 azalarak 96 bin ton olarak gerçekleşti.
Mesela bir işletmeye kaçak dışarıdan gelen bir ana arının yavrusundan diğer işletmelere dağıttıklarında bu sefer o arılar buraya adaptasyon sağlayamadığı için toplu bir koloni çöküşü, yani arı çöküşü, kovan çöküşüyle karşılaşmaya başlıyoruz.
Türkiye'nin bu bal alanındaki hakimiyeti diğer bal üreten ülkelerin bir sıkıntısı durumunda. Dolayısıyla Türkiye'deki balcılığın, arıcılığın birazcık da kösteklendiğini düşünüyorum.
Kaçak arıların verim düşüşüne büyük etkisi var. Uzmanlara göre önlem alınmazsa yerli üretim bitecek, dışa bağımlılık gelişecek.
Yerli türlerde bu vesileyle yok olmaya başladığında bizim o dünya sıralamasındaki yerimiz hızla değişecektir ve dışarıdan bal ya da arı ürünleri ithalatına yönelmek durumunda kalacağız.
Dışa bağımlılık yani.
Evet, dışa bağımlılık gelişecek.
Tüm bunların yaşanmaması için tek bir çözüm var. Yerli arı ırkını korumak.
Çiftçilerimizin ithal veya kaçak arı, farklı arı türlerine, farklı olmak kaydıyla arı türlerine çok tamah etmemeleri gerekiyor. Hem üretimi artıracağız yalanına da kanmamaları gerekiyor.
Kimya fabrikalarında yangınlar dikkat çekiyor. Dün Denizli Pamukkale'deki bir kimya fabrikası yanmıştı. Gece de Adana'daki itfaiye ekipleri bir kimya fabrikası yangınıyla uğraştılar. Ekiplerin 5 saatlik çalışması sonucu yangın kontrol altına alındı.
Ham madde deposunda çıkan yangın korku dolu anlar yaşattı. Fabrikayı saran alevler geceyi aydınlattı. Görüntüler Adana Merkez Sarıçam ilçesi Acıdere mahallesindeki organize sanayi bölgesinden. Henüz bilinmeyen bir nedenle zirai tarım ilaçlarının üretildiği fabrikanın ham madde deposunda yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine 112 acil sağlık, polis, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Ekipler tedbir amaçlı fabrika çevresine giriş ve çıkışları sınırlandırdı. Etraftaki işletmeleri de boşalttı. Tüm fabrikayı saran alevlerle mücadele 5 saat sürdü. Yangın güçlükle kontrol altına alındı. Adana Valisi Süleyman Elban ve İl Emniyet Müdürü Doğan İnci çalışmaları yerinden izledi. Yangının yeniden büyüme ihtimaline karşı destek için bölgeye tomalar da sevk edildi. Ekiplerin soğutma çalışması devam ediyor.